Merhabalar, Trio Deniz'den Ece ben.
Merhabalar, Trio Deniz'den Veli Esen.
Denizde yaşamı tanımlayan, performans ve konforu kusursuz bir dengede buluşturan, yelkenlilere bambaşka bir tasarım anlayışı getiren vizyon. İşte karşınızda Hanse beş yüz doksan.
Bugün hem zarafeti hem de Alman mühendisliği ve detaycılığının en son örneği Hanse markasının yeni amiral gemisi Hanse beş yüz doksan'ın tanıtımını ve Prens Adaları arasında performans testlerini gerçekleştireceğiz. Gelin sizlerle beraber Hanse beş yüz doksan'ın kıç kokpitinden tekneyi incelemeye başlayalım. iki bin yirmi dört Cannes Boat Show'da lansmanı yapılan Hanse beş yüz doksan, markanın Breaking Rules, Setting Trends mottosunun en yeni örneği. Hanse beş yüz doksan'ın kıç aynalığında geniş bir bot garajı kapağı bulunuyor. Bot garajı kapağı dilerseniz dümenci istasyonları üzerinde bulunan Carling switchler vasıtasıyla, dilerseniz uzaktan kumanda vasıtasıyla indirilip kaldırılabiliyor. Bot garajı kapağını indirdiğinizde teknenin güvertesinden platforma rahatlıkla inebiliyorsunuz. Aynı zamanda platform içerisinde gömülü bulunan geniş basamaklı yüzme merdivenleri sayesinde denize girip çıkabiliyorsunuz. Hanse beş yüz doksan tasarımsal ve fonksiyonel birçok yeniliği bünyesinde barındıran tam anlamıyla fantastik bir tekne. Kalıpları yıkma ve trendleri belirleme mottosu sadece sözde kalmamış, teknede her detayda hissediliyor.
Hanse beş yüz doksanın sancak ve iskele kıç tarafında platforma inişinizi ve pontona çıkışınızı kolaylaştıran açılabilir dümenci oturakları mevcut. Dümenci oturaklarını rahatça açıp platforma veya pontona iniş çıkışı yapabiliyorsunuz. İki dümenci oturağı arasında bulunan tercih edebileceğiniz bir wet barımız mevcut. Wet bar üzerinde bulunan minderler sayesinde seyir esnasında burayı oturma alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda wet barın içerisinde bulunan barbekü sayesinde dış alanda yemek yapıp ailenizle keyiflice vakit geçirebiliyorsunuz. Wet barın içerisinde içeceklerinizi dilediğiniz zaman soğuk içebileceğiniz bir içecek soğutucunuz mevcut. Hanse beş yüz doksanın kıç tarafta bulunan dümence istasyonlarında sizi bu şık pedestaller karşılıyor. Pedestaller üzerine büyütülmüş on iki inç chart plotter, elektronik gaz kolu, baş ve kıç manevra pervanesi kontrol etmek için kontrol paneli, motor verilerinizi izlemek üzere motor ekranı ve teknede bulunan vinç ve kıç platformu kontrol etmek üzere Carling switchler mevcut. Seyir ve manevra esnasında ihtiyaç duyacağınız tüm fonksiyonlar pedestaller üzerinde mevcut. Hanse beş yüz doksanın dış kokpit alanı gerçekten sıra dışı. Benzer boyutlarda teknelere nazaran sınıfının en geniş dış kokpit alanını sizlere sunuyor. Dış kokpit alanında bulunan elektrikli masaları indirdiğimizde iki adet oldukça geniş yatma veya güneşlenme alanı olarak kullanabileceğiniz özel alanlara dönüşebiliyor. Dış kokpit alanında bulunan oturma alanlarının altında iki adet saklama alanlarına sahip hortuşlar bulunuyor. Hanse beş yüz doksanda bugüne kadar Hanse modellerinde kullanılmış en büyük hardtop bulunuyor. Hardtop birçok açıdan avantajı bulunan çok özel bir opsiyon. Hardtop olduğu zaman teknenin kıç kokpit alanında adeta dek salon konseptini sizlere sunuyor. Kışın kış bahçesi, yazın ise yazlık kumaş ile kapatarak adeta motoryat keyfi yaşayabilirsiniz. Hardtop'un ortasında açılabilir bimini sayesinde yelkenleriniz tam arma açmış iken bütün trim ayarlarınızı yapabilir. Hardtop'a özel tasarlanmış bin üç yüz otuz watt gücünde güneş panellerinizi teknenize ekleyebilirsiniz.
Dümenci istasyonlarının ön tarafında bulunan meridyen oturma grubu sayesinde seyir esnasında tekne otopilot ile seyrederken provanızı izleyip dış kokpit alanında bulunan sevdiklerinizle sohbet edebilirsiniz. Dış kokpit alanından salona girmeden önce on iki kişilik can salonu koyabileceğimiz bir saklama alanımız mevcut. Aynı zamanda salona girerken sancak ve iskele tarafta elektrikli açılabilir hatchler mevcut. Hanse beş yüz doksanda arma donanımından gelen mandar ve iskota halatlarının hepsi kasar içerisinden veya yan yürüme yollarının altından kumanda istasyonlarına kadar ulaşmakta. Aynı zamanda bir metreye aşan krom vardabela puntelleri sayesinde yan yürüme yollarında baş tarafa kadar tutunarak güvenli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Hanse beş yüz doksanın ön güvertesindeyiz. Teknede keyifli alanlardan bir tanesi de burası. Baş tarafta bulunan iki tane karbon dikme sayesinde ıstralyalarla arasında fiber gölgelik gerilip güzel, keyifli bir alan haline getirilebiliyor.
Evet, aynı zamanda arkada bulunan bomba altı güneşlenme minderleri sayesinde bir koya demirlediğimizde burada olabildiğince güneşlenme alanı ortaya çıkıyor. Buraya senarist sandalyelerimizi koyduktan sonra buradaki güneşlenme tentesi sayesinde gün doğumunu, gün batımını burada çok keyifli hale getirebiliyoruz.
Evet, aslında klasik yelkenlerde sadece dış kokpit alanı değil, baş tarafı da gayet verimli bir şekilde kullanıldığı bir tekne oluyor.
Ev konforunu aratmayan, modern mimarisiyle lüks yaşamın zirvesini temsil eden Hanse beş yüz doksanın iç mekanına hoş geldiniz. Sancak ve iskele gövdede konumlandırılan sabit camların getirdiği doğal ışık salonu günün her anında aydınlatıyor. Buna eklenen dört adet açılır hatch'imiz, dört lumbozumuz ve yan kayar pencerelerimiz sayesinde hem doğal havalandırmayı hem de ferah, nefes alınabilir bir atmosferi garanti ediyor. Hanse beş yüz doksanın bu özgün iç mekan tasarımı, konfor ve estetiği bir araya getirerek yelkenli dünyasında motor yat konforunu yaşatıyor.
Hanse beş yüz doksanın salonuna indiğimizde iskele tarafta teknedeki on iki voltla çalışan cihazların kontrolünü sağlayan D C kontrol paneli bulunmakta. D C kontrol paneli üzerinde iç aydınlatmaları, seyir ekipmanlarını, dışarıda bulunan vinçleri ve ırgatın elektrik sistemini kontrol eden switchler bulunmakta. Aynı zamanda teknede on beş K W gücünde Fisher Panda marka jeneratör bulunmakta. Fisher Panda marka jeneratörün kontrol paneli teknenin iskele tarafında dolap içerisinde gizlenmiş vaziyette. Burada bulunan switchler sayesinde teknedeki iki yüz yirmi ile çalışan bulaşık makinesi, klima gibi cihazlarınızın kontrollerini buradan sağlayabiliyorsunuz.
Ferahlığı ve ışığıyla öne çıkan salon, tasarım paketi opsiyonuyla bambaşka bir karakter kazanıyor. Geniş merdiven basamaklarının şık tasarımı, deri tutamaçların zarif dokunuşu, parlak yüzeyli dolapların modern estetiği ve özel tasarım masanın şıklığı ile birlikte mekanın prestiji arttırıyor. Bu detayların kabinlerde deri yatak başlıklarıyla devam etmesi ise Hanse beş yüz doksanın tüm iç mekanında bütüncül bir lüks hissi yaratıyor. Hanse beş yüz doksanın master kabinine geldiğimizde ise asimetrik tasarımı sayesinde gün ışığını maksimum seviyede içeri taşıyor. Bu akıllı mimari çözüm kabine hem doğal ferahlık hem de prestij katıyor. Kullanıcı dostu geniş depolama alanları ile birlikte uzun yolculuklarda hayatınızı kolaylaştıran ayrı en-suite duş tuvalet bölümü kabini tamamen size özel bir suite deneyimine dönüştürüyor. Arka kabinlerde ise tamamen size özel seçimler mevcut. Misafirleriniz için konforlu kabinler tasarlayabileceğiniz gibi ihtiyaç duyduğunuzda bu alanları pratik bir depolama odasına dönüştürebilirsiniz. Tüm iç mekanlarda kullanılan rafine ahşap tonları, zarif kumaş seçenekleri ve minimalist çizgiler modernliği ve zamansız şıklığı bir araya getiriyor. Her detayı kendiniz konfigüre edebilirsiniz. Kabinlerden mobilyalara, kumaşlardan aksesuar seçimlerine kadar teknenizi kendi tarzınızı yansıtan tamamen size ait bir yaşam alanına dönüştürebiliyorsunuz. Hanse beş yüz doksanın ayrıcalıklarından biri de mürettebat kabinimiz. altmış fit bir yelkenlide nadir rastlanan şekilde mürettebat kabininde özel duş tuvaletimiz mevcut. Bu sayede mürettebatınız uzun seyirlerde dahi kendi özel yaşam alanına sahip oluyor.
Hanse beş yüz doksan'ın isterseniz mutfağında yemek hazırlayın, isterseniz kabininde dinlenin, isterseniz dostlarınızla masada keyifli anlar paylaşın. Her anında ev konforunu ve prestijin ayrıcalığını siz değerli deniz severleri hissettiriyor. Yelkenli standartların üzerinde konumlanan bu özel model, Hanse beş yüz doksan, denizlerin sınırsız özgürlüğünü benzersiz bir deneyime dönüştürüyor. Amiral gemimiz beş yüz doksan'ın iç mekan tasarımını detaylarıyla inceledik. Hadi gelin birlikte performans seyir testimizi gerçekleştirelim.
Hanse bu boyutta bir teknede dahil single hand short handed, yani tek başına kolay kullanılır yelkenli felsefesinden vazgeçmemiş. German Main Sheet sayesinde tek başına kolaylıkla yelken yapabilmeniz mümkün. Şimdi Çamlimanı koyundan ayrılıp seyir testini yapacağız. Alman Hanse markasının yeni amiral gemisi Hanse beş yüz doksan'ın kalbinde Yanmar yüz elli beygirlik dizel motor atıyor. Yanmar dizel motorumuz iki bin iki bin üç yüz devirlerde turbo açılışını yapıyor. Şu anda yapacağımız seyirde devirlere göre yakıt tüketimi ve sürat değerlerini inceleyeceğiz. bin iki yüz devirde yakıt tüketimimiz iki nokta yirmi litre, süratimiz dört nokta bir knot. bin sekiz yüz R P M değerinde süratimiz altı knot, yakıt tüketimimiz saatte beş nokta altmış beş litre. iki bin dört yüz R P M değerinde süratimiz yedi nokta yedi knot, yakıt tüketimimiz saatte on üç nokta kırk beş litre. iki bin sekiz yüz R P M değerinde yere göre süratimiz sekiz nokta dört knot, yakıt sarfiyatı saatte yirmi bir nokta sekiz litre. Tapagaz üç bin beş yüz R P M değerinde yere göre süratimiz dokuz knot, yakıt tüketimimiz saatte yirmi sekiz nokta dört litre. Seyir esnasında verdiğimiz sürat ve yakıt tüketimi değerleri çevresel etmenlere göre, yani akıntı, deniz durumuna göre değişiklik gösterebilmektedir. Şimdi Hanse beş yüz doksan'ın yelken seyir performans testlerini yapacağız.
Evet, şu anda Hanse beş yüz doksanda yeni şabaz seyri yapıyoruz. Rüzgar iskele yüz yirmiden yirmi iki knot, sürat sekiz buçuk. Rüzgar iskele doksandan yirmi iki knot, sürat sekiz nokta yedi. Rüzgar iskele doksandan yirmi knot, sürat sekiz nokta dokuz. Evet, Aleste Tramola. Rüzgar Sancak Borda'dan yirmi üç buçuk knot, süretimiz dokuz nokta üç knot. Evet, rüzgar Sancak Borda'dan yirmi knot, süretimiz dokuz nokta dört knot.
Hanse beş yüz doksan gibi özel bir tekneyi sizlere tanıtmaya çalıştık. Çam Limanı'nda öncelikle teknenin genel spesifikasyonlarından bahsettik ve ardından motor performans seyri ve yelken seyriyle devam ettik. Bu boyutta, bu tonajda bir teknenin on yirmi knot arasında değişen rüzgarda gösterdiği performans bizleri şaşırttı.
Bu teknenin hikayesi çok farklı. Hanse beş yüz doksan'ın Akdeniz'e uygun tasarlanması, bizim Türk aile yapımıza uygun olması ve konforu en üst seviyede bırakması gibi detayları mevcut. Hanse beş yüz doksan gibi özel teknelerin tanıtımında tekrardan görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bizi izlediğiniz için ben de teşekkür ediyorum.